Herkese merhaba. Alanya'ya gelmişken dedim bir çekim daha yapayım. Sevgili Gaye Coşkun bugün benim konuğum. Gaye Coşkun'un koltuğuna oturarak onun stüdyosundan sizlere sesleniyoruz. Ve kendisi de konuk koltuğunda. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Siz hoş geldiniz hem Alanya'ya hem stüdyomuza. Çok mutlu olduk sizi misafir etmekten, sizin beni konuk olarak davet etmenizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Böyle biraz da anılar geldi gözümün önüne. Ee, geçmişte sizinle çok güzel eğitim programları yaptık.
Evet.
Orada ben soruyordum, siz e, anlatıyordunuz. <laughs> Tabii şimdi ben kendi alanımda tahminim, soruları da bilmiyorum. Tabii ki vermediniz ısrarla.
Evet. <laughs> Sürpriz diyorum hep.
<laughs> Sürpriz olsun, e, gayet güzel.
<laughs>
Başka bir boyuta geçmiş olmaktan da çok keyif aldım düşünce olarak.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Takip ediyorum ben YouTube kanalınızı ve çok güzel konulara değiniyorsunuz. İnşallah aynı güzellikte bugün de ben katkıda bulunabilirim.
Yok, eminim ben e, sizle yaptığım çekimlerde dediğiniz gibi eğitimle ilgili pek çok program çekmiştik. Bir de kadın girişimciliği üzerine kaç kere konuğunuz olmuştum ya da ekibimizle olmuştuk.
Evet.
Her zaman çok rahatlatıcı bir tarzınız var. Çok böyle tatlı dille geçen programlarınız oluyor. Aslında buradan başlayalım.
Teşekkür ederim. Tabii.
Şimdi kafamda tabii ki e, derlediğim sorular var ama e, hakikaten bu programda konuğun e, duygusuna göre, ruh haline göre, beraber geldiği kişilere göre ya da konuya göre siz e, nasıl bir, yani tarzınızı belirliyor musunuz yoksa yok bu benim Gaye Coşkun olarak program yapma şeklimdir mi diyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O süreç nasıl ilerliyor?
E, konuğa göre değiştirmiyorum. Benim bir tarzım var. Öyle devam ediyor. Ama bazı konuklarım bana diyor ki mesela ilk kez ekrana çıkıyorum diyor.
Hı hı.
Yani o bir hakikaten bir stres yaratıyor insanlarda. E, ben bu hassasiyeti bana ifade etmişse onun için tabii daha dikkatli oluyorum. En azından giriş cümlelerimle ya da ilk sorumla biraz daha rahatladığı yerden, daha bildiği yerden sorarak o bir ışıklar, kamera vesaire gibi stresin azalmasını sağlamaya çalışıyorum. E, bu başlangıç böyle olunca konuk rahatlıyor zaten.
Hı hı.
Hani kendisini böyle bir sorgu odasında gibi hissetmediği sürece de rahatlıkla bildiği yerden, çünkü konularımız belli oluyor. Yani bir politikacı geliyorsa işte X partinin atıyorum belediye başkanı adayıysa zaten onun üzerine konuşuyorum. Ekstra çapraz bir duruma götürmüyorum hikayeyi. Dolayısıyla bildiği yerden geliyor soru. E, bildiği yerden bildiği kadarını söylüyor. Öyle devam ediyor.
Peki şey nasıl oluyor? Yani farklı partilerden e, bir arada ağırladığınız programlarınız olmuştur diye düşünüyorum.
Hı.
Oldu diye de hatırlıyorum.
Evet, geçmişte
Orada gerginlikler e, oluyor muydu? Olduğu zaman onu e, sizin pozisyonunuz nasıl yönetiyor?
Evet, e, şimdi geçmişte oluyordu, son dönemlerde olmuyor. Yani bu e, mevcut e, düzen içerisinde, eee, çoklu programlara farklı görüşler katılmak istemiyor. Zaten bir konuk gelmeyince öbürü ben de gelmiyorum diyor vesaire.
Hı hı.
Evet, oldu. Eee, son çoklu ya da zıt görüşlü programım Demirtaş, o zaman belediyeydi Alanya'da. Eee, eski belediye başkanı ve yeni yeni belediye başkanı şeklinde bir canlı yayın yapmıştım. E, çok sert atışmalar olmuştu. <laughs> Evet, bazen ben böyle tamam bir saniye, bir dakika, bir dakika deyip sesimi duyuramadığım birkaç sahne oldu. Ama orada tabii yine lütfen hani sakin olalım ya da lütfen söz hakkı, e, beyefendinin diyerek sakinleştirdim. Çok zorlanmadım ama, e, birazcık reytingi yüksekti. Çünkü öyle şeyler izleyici de seviyor işin doğrusu. E, zor olmuyor. Ben kendi tarzımla onu çözüyorum.
Tam da aslında bunu sormak, eee, üzereydim. İzleyicinin ya da okurun, eee, dikkatini çekmek için ne, yani oradaki haberin o gizli matematiği nedir? Nasıl olmalı, olduğunda ilgisini çekiyor?
Evet, şimdi, e, konuya iyi çalışıyorum. E, çalışmak gerekiyor daha doğrusu. Hani genelde herkes de böyle yapıyordur. E, iyi çalışınca onun zayıf noktaları, konunun zayıf noktaları, güçlü noktaları, işte kamuoyundaki, e, konuşulan tarafı ya da konuşulması gereken, yani mesela ben Alanya üzerine ağırlıklı program yapıyorum.
Hı hı.
E, şehrin artı ve eksilerini biliyorum, ihtiyaçlarını biliyorum. Çünkü süreci yaşıyorum aynı zamanda şehirde. Dolayısıyla o matematik kısmı tam burada devreye giriyor. Ee, eksiyle artıyı bir araya getiriyorum.
Hı hı.
Olumsuz soruyu olumlu şekilde iletiyorum.
Hımm.
Hem konuk, e, gergin bir mesajla, e, soruyu almıyor, hem de söylemek ihtiyacı hissederek konuşmaya başlıyor. Bunun ben ön hazırlık aşamasında matematiğinin oluştuğunu düşünüyorum. Stüdyoya kalmıyor o matematik.
Geçen gün, eee, böyle eve geldim. Eee, belli ki Cihan kanallarda gezerken o sırada telefonu çalmış, sessize almış televizyonu. Eee, bir kanalda haberler, eee, açık. Ben de Cihan'ın konuşmasının bitmesini bekliyorum. Böyle oturdum, bakıyorum. Arka arkaya o kadar çok olumsuz haber vardı ki, eee, yani iyi bir şeye neredeyse o on beş dakika boyunca rastlamadım.
Hmm. Evet.
E, bu tabii ki olumsuz şeylerle, süreçlerden geçiyoruz. Bunlar, e, hayatımızın içinde tabii ki var. Ama bu da mı bir, e, taktik? Yani daha çok olumsuzları ön plana çıkarmak mı, e, gerekiyor seyircinin ilgisini çekmek için?
Evet, aslında bu mesleğimizin bir, e, açmazı. Benim için öyle. Çok fazla, e, üzerinde kafa yorduğumuz, bazen öf dediğimiz bir durum. E, izleyici, okuyucu olumsuzu seviyor.
Hı hı.
Bir haber sunun, o haber, e, olumlu bir haber olsun ve başlığı da olumlu olsun. Kimse okumuyor.
Okumuyor. Ama olumlu haberi olumsuz başlıkla sunun. Başlıktaki olumsuzluk mesajıyla okuyor, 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 okuyor. Sonra da bize yorum yapıyor. E bunda bir şey yok ki diyor. <laughs> Gerçekten özellikle son zamanlarda bu dijital medyanın hayatımıza kattığı bir etki. E, olumsuzluk ile sunulan her şey daha çok tüketiliyor. Bu iyi bir şey değil bence de. on beş dakika boyunca o televizyon açık, evde çocuklar var. Hani her kitlenin algıladığı şey, onda yarattığı etki aynı değil. E, bültene yazmıyorsunuz ki çocuklar izlemesin, öyle bir şey yok.
Evet.
Anne babalar bülteni açık sesle dinliyor, negatif cümleler kullanılıyor, negatif şeyler aktarılıyor ve o yükleme devam ediyor. Bizim mesleğimizin bana göre açmazlarından birisi bu. Çünkü aynı zamanda eğitim veriyoruz biz yaptığımız işle. Doğru kelimeyi, doğru dili kullanarak doğru eğitimi yansıtıyoruz. Yanlış dili kullanarak yanlış eğitimi yansıtıyoruz. Ee, ama yine konu başa bağlanıyor, olumsuz ilgi çekiyor. Yani trafik kazaları, gizli, e, gizli demeyeyim, güvenlik kamera, şehir e, kameraları biliyorsunuz artık çok yayınların e, olmazsa olmazı haline geldi.
Evet, evet. Evet ya.
O kameraların görüntüleri çok ilgi çekiyor. E, hit almak diyoruz biz buna artık. E, böyle hit alma çabasıyla da yayınlanıyor.
Hmm.
Doğruyu aktarabilmek çabasıyla da yayınlanıyor. Ha bazen işe yarıyor. Mesela hani bir trafik kazası oldu, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu işte bir e, kuryeye çarptı vesaire. Oradaki güvenlik kamerası olayı aydınlattı. Haber bültenine taşınmasıyla doğrunun izinin sürülmesi sağlandı. Evet, bu doğru bir amaca hizmet etmişti. Ama bu her zaman aynı amaca hizmet etmiyor.
Ee, peki e, burada hakikaten basının e, doğruların ortaya çıkmasında e, etkisini söylediniz.
Hı hı.
Peki toplum üzerindeki etkisini?
E, ciddi bir etkisi var. Ne ekerseniz onu biçersinize gelmiş durumdayız.
Hmm.
E, toplumda şu var, e, biz haberleri yazıyoruz, okuyoruz, köşe yazılar, yazarları yazıyor. E, bazen algı yaratmaya yönelik yayınlar oluyor ki genellikle oluyor.
Hı hı.
Burada algı tamamen kötü amaçlı da değil, pozitifi de yüklemek adına da algı olabilir.
Evet.
Ama tabii doğru kime göre, neye göre? İşte burada e, bizim yaratmak istediğimiz algı neyse yaratma gücümüz var. O yüzden basının doğru ellerde olması, doğru e, ifadelerle sunulması çok önemli. E, bir kanalı açıyorsunuz, e, güllük gülistanlık bir dünyada yaşıyoruz. Öbürünü açıyorsunuz, lanet olası bir ülkede yaşıyoruz ya da dünyada yaşıyoruz.
Evet.
İşte bu kadar mı uçurum olabilir? Bu kadar uçurumlar yok tabii ki. Sorunlar varsa bunun çözümleriyle beraber ya da yorumlamasıyla beraber izleyicinin, okuyucunun algılayabileceği bir dille sunulması lazım. Okuyucu etkisi üzerindeki, izleyici etkisi üzerindeki gücü çok fazla. İşte bu gücün nasıl kullanıldığı, gücün farkındayız, nasıl kullanıldığı tartışmasını e, yapıyoruz hep beraber.
Peki, e, basında kadın eli diye bir şey var mı? <laughs> Kadın elinin bir etkisi var mı?
E, ben olduğunu düşünüyorum. Yani kadın naifliği, kadın inceliği, e, duygusallığı bazen. Çünkü ben mesela bir haberi yazarken e, hep karşıyı düşünürüm.
Hı hı.
Bunun e, aynı haberi yayın odasında, yayın masasında işte gündemi hazırlarken, başlık atarken filan da genelde böyle biraz çarpışıyoruz.
Hı hı.
Genelde erkek arkadaşlarla oluyor bu. Çünkü zaten başka kadın arkadaşım yok gündem masasında. Ben daha böyle insani, daha az e, sert olmayanı söylüyorum.
Hı hı.
E, ama daha sert olan da geçer akçe. Orada mesela tartışıyoruz.
Hı hı.
Ama arkadaşlarım bana e, evet diyor, yani senin dediğin de doğru. Orada e, ben burada olduğum için, kadın eli değdiği için kazanıyoruz. Ama her yerde böyle değil tabii. Erkekler biraz daha sert dille bence gazetecilik yapıyor.
Hı hı.
Kadınlar aynı şeyi söylüyoruz. Biz biraz daha incitmeden söylüyoruz.
Hı hı.
Onlar biraz daha sert söylüyor. Böyle bir kadın eli var. E, medyadaki durumdan kısaca da söz etmek isterim.
Hı hı.
E, erkek egemen bir sektörüz. E, uzun yıllardır böyle devam ediyor. Ta ki internet medyası gelişene kadar. Şu an internet medyasında e, kadınlar daha e, istihdam edilir hale geldi. Bu da neden? Bir, masa başı daha fazla internet medyasında kadınlara da e, kolaylık sağlıyor.
Hı.
E, iki, daha ucuz iş gücü, yani aslında pozitif gibi görünen negatif bir durum.
Hı hı. Görünen ama öyle maalesef bu kadınların yani pek çok sektörde yaşadığı bir konu. Sizin aslında kadınlarla ilgili de çok çalışmalar yürüttüğünüzü de biliyorum. Onu da ayrı bir programda konuşalım. Ama pek çok sektörde e, denk pozisyonlarda e, farklı e, kazançların olduğunu e, maalesef biliyoruz.
Kesinlikle öyle. E, televizyon yayıncılığında kadın biraz daha görünür oldu ama o da tabii hakim bir güç değil. Yine de e, böyle çok ünlü televizyon programlarına baktığınızda genelde erkekler konuşur. Hani hep e, ironidir ya, Kadınlar Günü'nü hep erkekler, erkek konuklar konuşur.
Evet.
Aslında bu çok şey bir örnek yani. Televizyonda Kadınlar Günü bile erkeklerle konuşuluyor.
Evet, evet, hakikaten.
Dolayısıyla erkek egemen bir sektörüz. E, kadın olarak e, elbette buna yetişmek için daha çok koşmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu cinsiyetçi dille mücadele ederek bunu yaptığınızda daha da zorlanıyorsunuz. O yüzden erkek gibi kadın rolü gazeteci kadınlara birazcık daha beklenen bir şey.
Hı hı.
Hani hem kadın olsun hem erkek gibi davransın, yani düzeni bozmasın anlamında.
Hı hı.
Eee, zor oluyor ama tabii biz de zoru başarmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim. Gaye Coşkun, eee, imzasıyla bir cümle kurdunuz.
<chuckles>
Benim mesleğimde en çok, ııı, değer verdiğim etik değerlerden birisi karşı görüş. Cevap hakkı. Bir şeyi yazarken arkadaşlarıma da bunu hep söylüyorum. Bir şey yazıyorlar. Diyorum ki muhatabına sordunuz mu? O ne dedi diyorum.
Hı hı.
O böyle bakıyorlar. Ona soracağız. Bir sorun bakalım.
Hı hı.
Çünkü sorunca değişebiliyor o durum. Eee, tek taraflı dinlediğinizde farklı bir mesaj çıkıyor. Siz yine bildiğinizi yazın ama altına onun görüşünü de yazın ki, e, o da orada, e, bir anlatabilsin kendini. Okuyucu da ikisi arasında derleme yapsın.
Evet.
Benim mesleğimdeki bana göre en çok değer verdiğim ve beni orada farklı kılmaya başlayan şey karşı görüş. Ben ertesi günü beklemeden sormayı tercih ediyorum. Gazetecilikte bir ertesi gün sorma işi vardır.
Vardır.
Yazarsın, ertesi gün açıklasın dersin. Ben doğru bulmuyorum.
Ben de doğru bulmuyorum ve, eee, hem toplumda çok olumsuz yargılar oluşabiliyor ve hakikaten hakkında yazılan kişi de, eee, o kendini açıklama çabası bu sefer, eee, farklı algılanabiliyor.
Tabii.
En başta ona da söz hakkı verilse, eee, dediğiniz gibi ve insanların görüşüne bırakılsa orada, kim daha ikna edici belgelerle açıklayabiliyorsa da, eee, açıklasa.
Tabii. Evet. Evet. Tabii.
O sonraki güne bıraktığınızda zaten zihinlerde, eee, yani beyin bu şekilde çalışıyor sonuçta, zihinde, eee, o olumsuz, eee, düşünce yerleşmiş oluyor. Bunu değiştirmekte inanın karşı görüş sonra ertesi gün okuduğunuzda, eee, maalesef o kadar güçlü olmuyor işte.
Kesinlikle. Ve zaten ertesi gün karşı görüşü verirken bir gün önceki olumsuz görüşü veriyorsunuz bir daha. Şunu, şunu, şunu sebebiyle.
Evet, evet. Tekrar pekiştiriyorsunuz.
Evet, ya benim mesleğimde ideal ettiğim şey bu. Ee,
Bence bu kadar uzun yıllarda, eee, aynı güvenilirlikle devam etmenizin de, eee, bence en büyük etkenlerindendir diye düşünüyorum.
evet, geri dönüşlerde bunu alıyorum. Gaye Hanım bir şey sormadan yazmaz diyoruz diyorlar mesela.
Evet. Evet, evet.
Evet, ben soruyorum, arıyorum.
İşte bence kadının böyle de bir gücü var. Ne diyorsunuz? Bunu ben meslektaşlarımın da böyle yapmasıyla ilgili onlara telkinde bulunuyorum diyorsunuz.
Evet. Evet.
İşte kadının orada, eee, eğitici, eee, gücü, eee, ve hakikaten doğruyu arama gücü de ortaya çıkıyor. Eee, son bir şey soracağım. Eee, çok böyle bence kadınlara bu noktada da, eee, cesaret verdiğiniz ve örnek olduğunuz için bir taraftan da bu işin, eee, belli, eee, kuruluşlarınız var, dernekleriniz var, federasyonlarınız var.
Hı hı. Evet. <chuckles> Var var.
Eee, bu var var.
<chuckles>
Bunlar da, e, ben çok öyle isimler üzerinden gidebilen birisi değilim.
Tabii, sorun yok.
Çok da oralara takılmıyorum aslında.
Evet.
Ama buradaki, e, Yönetici rolünüz, liderlik ettiğiniz bir ekip var.
Hı hı.
Bu da bence bir kadın olarak çok önemli bir görev. Daha doğrusu insanlara bu kadar erkek egemen bir sektörde de umut olduğunu düşünüyorum. Mutlaka zorlukları vardır. En başta tarz, tavır, işte zerafet <laughs> farkı oluyor.
Evet.
Ama bunu da çok güzel yürütüyorsunuz. Emeklerinize sağlık diyorum. Farklı bir konu konuştuk. Medyanın matematiğini konuştuk. Basının matematiğini konuştuk. Çok içinde olmadığım ama böyle özel dostlarımızla tanıdığım bir alan. Umarım sizler için de keyifli bir program olmuştur. Çok teşekkürler.